Merhaba arkadaşım, Kimyanın Kimyası kanalına hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Yazın özellikle kolayca halledebileceğin TYT kimyaya dair seninle minik bir TYT denemesi çözmek istedim. Fakat başlamadan önce ufak bir uyarım var. Lütfen soruları çözerken benim çözümümden önce sen kendin bir uğraş. Nerede eksiğin var, nerede sıkıntılısın bunu bir gör. Zaten takıldığın noktada ben devreye giriyor olacağım. Haydi gel başlayalım. İlk sorum bana diyor ki üstü kapalı kapta bulunan X katısının üzerine yavaş yavaş sülfürik asit çözeltisi aktarıldığında hidrojen, karbondioksit ve kükürt dioksit gazları açığa çıkıyor. Bak farkındaysan 3 farklı gaz meydana gelmiş. Buna göre X katısının yapısında 1, 2, 3 maddelerinden hangileri bulunabilir? Altını çizdim. Şimdi arkadaşım şayet senin elindeki asit 1A grubu metalleriyle, 2A grubu metalleriyle ya da amfoter metallerle tepkimeye girerse bu tepkime sonucunda hidrojen gazı meydana gelir. 1A grubundan özellikle lityum ve sodyumu bileceksin. 2A grubundan özellikle magnezyum ve kalsiyumu bileceksin. Amfoter metalleri de şöyle kodluyorduk. Benim sana aldığım pabuçları çorap mı zannettin? Yani berilyum, kalay, alüminyum, kurşun, krom, çinko olarak amfoter metaller karşıma çıkıyor. Yani senin elindeki asit burada bulunan maddelerden herhangi biriyle tepkimeye girerse hidrojen gazı meydana geliyor. Şayet senin elindeki asit karbonat kökünü içeren bir bileşikle tepkimeye girerse bu tepkime sonucunda karbondioksit gazı meydana geliyor. Şayet senin elindeki asit yarı soy metallerle tepkimeye girerse bu tepkimeler sonucunda da kükürt dioksit, azot dioksit, azot monoksit gazları oluşur. Peki yarı soy metaller hangisiydi? Hemen hatırlayalım. Bakır, civa ve gümüş yarı soy metallerdi. Hocam şuradaki gazlardaki farklılık neden kaynaklanıyor dersen kükürt dioksit gazının açığa çıkması için sülfürik asit kullanılması lazım. Buradaki azot dioksit ve azot monoksit gazlarının meydana gelmesi için de nitrik asit kullanması gerekiyor. Şimdi soruya geri döndüm. Soruda sence 1 numarada bulunan kalsiyum bulunabilir mi? Evet bulunabilir. Neden? Kalsiyum, şuradaki kalsiyum 2A grubuna ait bir metaldir ve asitler 2A grubu metalleriyle hidrojen gazı oluşturuyordu. 2 numaradaki kalsiyum karbonat olabilir mi? Evet olabilir. Neden? Biz ne dedik? Asitlerimiz karbonatlı bileşiklerle karbondioksit gazını meydana getiriyor dedik. 3 numaradaki bakır olabilir mi? Evet olabilir. Bildiğin gibi bakır şurada da bahsettik. Bir yarı soy metalde. Asitler yarı soy metallerle tepkimeye girdiğinde Ki bu asidimiz sülfürik asitse kükürt dioksit gazı meydana getirebiliyordu. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkı olarak karşımıza geliyor. İkinci sorum diyor ki periyodik tablonun ikinci periyodunda bulunan X element atomunun, bak büyük bir ipucu vermiş, hidrojen atomu ile oluşturduğu bileşiğin Lewis yapısı aşağıda verilmiştir. Şahane. X elementi ve bu bileşik ile ilgili aşağıdaki ifadelerden doğru olanların tik, yanlış olanların çarpı ile değerlendirilmesi isteniyor. Buna göre ifadelerin hatasız olarak değerlendirilmesi ile oluşacak sıralama hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şahane bir soru. Bak şimdi soruyu çözerken öncelikle biz seninle Lewis'in ne olduğunu hatırlayalım. Atomların Lewis nokta yapılarını çizerken izlediğimiz bazı basamaklar vardı. Ne yapıyorduk? İlk olarak biz elektron dizilimini yazıyorduk. Elektron dizilimini yazdıktan sonra değerlik elektron sayısını buluyorduk. Değerlik elektron sayısını bulduktan sonra bu değerlik elektronlarını teker teker atomun etrafına yerleştiriyorduk. Soru sana hidrojen atomunun bilgilerini vermiş mi? Evet, atom numarası 1 demiş. Bakıyorum bu elimdeki atom nötr bir atom. Sen biliyorsun ki nötr atomlarda proton sayısı kadar elektron sayısı vardır. O zaman bunun elektron dizilimi 1s1 şeklinde gerçekleşir. Yine S orbitaline ait değerlik elektron sayılarını bulurken yalnızca S orbitalinde var olan elektronları topladığımızı da biliyorsun. O yüzden bu atomun değerlik elektron sayısı 1'dir. Yine sen değerlik elektronlarının elektron dizilimlerinde aynı zamanda bana grup numaralarını da verdiğini biliyorsun. O zaman bir tane hidrojen atomu için biz Lewis nokta yapısını böyle mi çizeceğiz? Evet, böyle çizeceğiz. Şimdi şuradaki Lewis'e geldim. Bileşiğin Lewis'ine geldim. Biz her bir hidrojen için bir tane nokta bulduk. Öyle değil mi? O zaman benim şu pembeyle işaretlediklerim hidrojene ait olanlar olsun. Geriye kalanlar X atomunun değerlik elektron sayısı değil mi? Sen baktığın zaman X'te 5 tane elektron görüyorsun. O zaman bu X atomunun değerlik elektron sayısı 5. Değerlik elektron sayısı 5 ise grup numarası da 5'tir. Hocam periyodunu nasıl bulacağız? Periyodunu sana başta vermiş ya, ikinci periyodunda diye. Zaten ikinci periyot olduğunu sen 1s2, 2s2, 2p3 şeklinde anlayacaksın. Biliyorsun ki elektron dizilimlerindeki en büyük baş kuantum sayıları sana periyot numaralarını veriyordu ve sen P orbitaline ait değerlik elektron sayılarını bulurken hem P orbitalinde var olan hem de S orbitalinde var olan elektronları toplayıp buradan 5 olduğunu bulacaktın.
Şimdi benim elimdeki her şey belli. Yani senin X atomunun elektron sayısı 3, 2 daha 5, 2 daha 7. 7 elektronlu bir yapısı var toplamda. 7 elektronlu bir yapısı varsa 7 tane de protonu vardır. Çünkü X atomumuz nötr bir atom. Şimdi şuradaki ifadeleri inceleyelim istiyorum. Birinci öncülde demiş ki X'in atom numarası 5'tir. Hayır kardeşim, yanlış. X'in atom numarası 7'dir. Biliyorsun ki proton sayıları sana atom numaralarını veriyordu. İkinci ifadeye geldim. X ile hidrojen arasında polar kovalent bağ oluşur demiş. Evet, doğru. Şimdi sen biliyorsundur artık TYT öğrencisisin. Atom numarası 7 ise bu hangi atom oluyor? Azot atomu oluyor. O zaman burada hidrojen ve azot arasında bir kimyasal bağ kurulacak. Öyle değil mi? Hem hidrojen hem de azot, bunların ikisi de ametal atomlardır. Ametal atomlarsa bunların arasında kovalent bağ oluşacaktır. Hocam peki neden kovalent bağda polar kovalent bağ? Çünkü her iki atom birbirinden farklı güzel arkadaşım. Her iki atom birbirinden farklıysa polar kovalent bağ oluşur diyoruz. Demiş ki bize oluşan molekül polar yapılıdır demiş. Kesinlikle doğru. Neden biliyor musun? Şuradaki Lewis nokta yapısına baktığımız zaman sen burada X'in bağ yapımına katılmayan merkez atomunda bir çift ortaklanmamış elektron görüyorsun. Şayet merkez atomunuzda bağ yapımına katılmayan ortaklanmamış elektron varsa o zaman oluşan molekülümüz polar yapılıdır diyeceğiz. Doğru seçeneği gözlerim arıyor. Ceyhan diyoruz ve bu soruyu da geçiyoruz. Sıradaki sorum diyor ki bir moleküldeki kovalent bağ sayısı atomların Lewis elektron nokta yapılarında gösterilen eşleşmemiş. Bak şuradaki eşleşmemiş ifadesi çok önemli. Eşleşmemiş elektron sayısı kadardır. Yukarıda verilen bilgiye göre hangi element kararlı bileşiklerinde iki tane kovalent bağ yapar demiş. Güzel arkadaşım, Lewis elektron nokta yapısını çizerken biliyorsun ki ilk olarak elektron dizilimini gerçekleştiriyorduk. Adana'dan başlayalım. Oksijenin atom numarası 8'miş. Elektron dizilimi 1s2, 2s2, 2p4 şeklinde biter. İkinci adımımız neydi? Değerlik elektron sayısını buluyorduk. P orbitali ile bitmiş. P orbitaline ait değerlik elektron sayılarını bulurken hem P orbitalinde var olan hem de S orbitalinde var olan elektronları topluyorduk. Yani 2 artı 4'ten oksijen atomunun değerlik elektron sayısı 6 olarak karşıma çıkıyor. Üçüncü adım neydi? Bu değerlik elektronları teker teker atomun etrafına yerleştiriyordum. Hadi yerleştirelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Oksijen atomunun Lewis nokta yapısı şu an böyle. Soru bana ne diyor? Kovalent bağ sayısını belirleyen şey atomdaki eşleşmemiş elektron sayısı kadardır diyor. Şimdi baktığım zaman şuradaki iki tane atom birbiriyle eşleşmiş. Şunlar boşlukta kalmış, tek kalmış. O zaman gerçekten de senin oksijen atomun iki tane kovalent bağ yapacak. Yani sorumuzun doğru cevabı Adana. Ama hadi gel hidrojen, flor, bor ve azota da bakalım. Hidrojene baktım. Hidrojenin elektron dizilimi 1s1, değerlik elektronu 1 ve her bir hidrojen atomu için Lewis nokta yapısını böyle yazacağım. Bu ne demek? Hidrojen atomunda bir tane eşleşmemiş elektron olduğundan hidrojen bir tane kovalent bağ yapar demek. Flora geldim. Florun atom numarası 9. Elektron dizilimi 1s2, 2s2, 2p5 şeklinde bitecek. Değerlik elektron sayısı 7 olarak karşıma çıkıyor. Teker teker yerleştirirsem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olarak karşıma çıkıyor. Yani senin flor atomun bir tane kovalent bağ yapabilir. Bora geldim. Borun elektronu 5 adet olacak. Çünkü atom numarası 5 ve nötr bir atom. 1s2, 2s2, 2p1 şeklinde elektron dizilimi olacak. P orbitali ile bitmiş değerlik elektron sayısı 3. 3 tane elektronu 1, 2, 3 şeklinde yerleştireceğim. Yani senin bir tane bor atomun 3 tane kovalent bağ yapacak. Çünkü bu 3 atomda herhangi bir elektronla eşleşmemiş. Son olarak azota geldik. Azot 7 ise 1s2, 2s2, 2p3 şeklinde elektron dizilimi gerçekleşecek. P orbitali ile bitmiş. Değerlik elektron sayısı 5. Şimdi bu 5 elektronu teker teker 1, 2, 3, 4, 5 olarak yerleştireceğim. Şurada görmüş olduğun elektronlar eşleşmiştir. Fakat şurada görmüş olduğun elektronlar eşleşmemiştir. Yani bir adet azot atomun 3 adet bağ yapacak. Dediğimiz gibi sorumuzun doğru cevabı Adana'da bulunan oksijendir. Sıradaki soru diyor ki aşağıda bazı taneciklerin oluşumu sırasında atomların elektronlarının kullanış biçimleri verilmiştir. Buna göre taneciklerin oluşumu sırasında meydana gelen bağ türü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bana lazım olan her şeyin altını çizdim. Soruyu incelemeye gidiyorum. Birinci öncüle geldim. Şuradaki atomda 3 tane elektronum varmış. Yandaki atomda 9 tane elektron varmış. Fakat daha sonra öyle bir şey olmuş ki senin şu atomunda 2 tane elektron kalmış. Bu atomunda da 10 tane elektron olmuş. Hocam bu nasıl olur?
Bu elektron alışverişiyle meydana gelir. Ve bir yerde elektron alışverişi varsa orada iyonik bağ vardır deriz. Neden mi? Çünkü iyonik bağ dediğimiz şey metaller ve ametaller arasında meydana gelen elektron alışverişi sonucu meydana gelen kimyasal bir bağdır. Dolayısıyla birinci öncül kesinlikle iyonik olacak. Hemen Ceyhan'ı, Denizli'yi, Edirne'yi eledim. İkinci öncüle geldim. İkinci öncülde şurada bir tane elektron varken yandaki atomda yine 9 tane elektron var. Fakat burada farkındaysan bir elektron alışverişi yok da atomlar elektronlarını ortaklaşa kullanmış. Atomlar elektronlarını ortaklaşa kullanıyorsa burada kovalent bağ vardır. Çünkü benim kovalent bağ dediğim şey nedir biliyor musun? Her iki ametal atomunun elektronlarını ortaklaşa kullanması sonucunda oluşturduğu kimyasal bağa ben kovalent bağ derim. Hatta biz bu kovalent bağı apolar kovalent bağ ve polar kovalent bağ olarak da ikiye ayırırız. Apolar kovalent bağdaki her iki ametal atomu birbirinin aynısı iken polar kovalent bağda her iki ametal atomu birbirinden farklı atomlardır. Mesela apolara örnek olarak H2'yi verebilirim. İki tane hidrojen atomu. Fakat polar kovalent bağ geldiğim zaman hidrojen florürü veririm. Biri hidrojenken diğeri flordur çünkü gibi. Şimdi hocam peki biz burada atomların birbirinden farklı mı aynı mı olduğunu nasıl anlayacağız diye sorarsan, dedik ya şurada bir tane elektronu vardır diye. Benim elimdeki atom nötr bir atom. Nötr bir atomda proton sayısı kadar elektron sayısı vardır. Bunun bir tane elektronu varsa bir tane de protonu vardır. Ve sen biliyorsun ki atomlardaki proton sayısı sana atom numarasını verir ve atom numarası atomların karakteristik özelliğini belirler. Yani şuradaki atomun senin hidrojen. Yandakine geldiğim zaman 9 tane elektronu var. 9 tane elektronu varsa 9 tane protonu var. 9 tane protonu varsa bunun atom numarası da 9'dur. Bunun atom numarası 9 sa bu flordur. Yani her iki atom burada birbirinden farklıdır. Her iki atom birbirinden farklıysa nereye gidiyordum? Polar kovalent bağa gidiyordum. Dolayısıyla Adana'da elendi. Doğru cevap Bursa. Fakat üçüncü öncülü de incelemek isterim. Bakıyorum şurada kaç tane elektron var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane elektron var. Burada da 8 tane elektron var. Farkındaysan her iki atomun elektron sayısı birbiriyle aynı. Nötr atomda elektron sayısı kadar proton sayısı varsa bunların her ikisinde de 8 tane proton vardır. O zaman bu her iki atomun da atom numarası 8'dir. Atom numaraları aynı olduğuna göre de bunlar apolar kovalent bağdır. Yani bu sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olarak karşımıza çıkıyor.
Sıradaki soru diyor ki aşağıdaki tabloda 20 santigrat derecedeki bazı sıvıların viskozite değerleri verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Doğrudurun altını çizdim. Birinci öncüle gittim. Etanolün sıcaklığı arttırılırsa viskozitesi suyun 20 santigrat derecedeki viskozitesine eşit olabilir demiş. Şimdi öncelikle viskozite kavramını beraber bir hatırlayalım istiyorum. Viskozite dediğimiz şey sıvının akmaya karşı göstermiş olduğu dirençti. Yani sıvı ne kadar zor akarsa direnci fazla olduğu için viskozitesi de o kadar yüksek oluyordu. Yani benim viskozite dediğim şey akıcılıkla ters orantılıdır. Akıcılığım ne kadar yüksekse viskozitem o kadar düşüktür. Bu arada küçük bir dipnot. Akıcılığı sağlayan şey neydi dersek sıvı taneciklerin göstermiş olduğu öteleme hareketiydi. Bu öteleme hareketleri ne kadar sık ve fazla olursa sıvı o kadar akıcı oluyordu. Şimdi etanole baktığım zaman viskozitesinin 1,20, suya baktığım zaman 1,0 olduğunu biliyorum. Güzel arkadaşım, şayet sen sıcaklığı arttırırsan ne olur biliyor musun? Sıvı taneciklerin öteleme hareketlerini arttırırsın. Öteleme hareketlerini arttırırsan sıvının akıcılığını arttırırsın. Sıvının akıcılığını arttırırsan viskozite değerini düşürürsün. Gerçekten de suyun viskozitesi etanolden daha düşük olduğu için ben etanolün sıcaklığını arttırdığımda 20 santigrat derecedeki suyun viskozitesine eşit olabilir diyorum. Birinci öncül doğru. İkiye geldim. Su aynı sıcaklıktaki kloroformdan daha akıcıdır demiş. Suya baktım 1,0, kloroforma baktım 0,58. Şimdi biz ne dedik? Viskozitenin büyük olması demek akmaya karşı gösterilen dirençtir. Yani akamama halidir. Kloroformun viskozitesi sudan daha düşükse bu kloroformun suya göre daha kolay aktığını gösterir. Çünkü akıcılıkla viskozite ters orantılıydı. Dolayısıyla ikinci öncülüm yanlış. Üçüncü öncüle geliyorum. Moleküller arası çekim kuvvetleri en büyük olan gliserindir demiş. Evet, gliserine baktım, 1490 viskozitesi var. Doğrudur arkadaşlar. Şayet senin tanecikler arası çekim kuvvetin, yani diğer bir arasıyla moleküller arası çekim kuvvetin ne kadar yüksek olursa taneciklerin yapmış olacağı öteleme hareketi o kadar az olacak. Öteleme hareketi ne kadar az olursa akıcılığı da o kadar az olacak. Akıcılığı ne kadar az olursa viskozitesi o kadar yüksek olacak. Viskozitesi en yüksek olan gliserin olduğu için de tanecikler arası çekim kuvveti en yüksek olan gliserindir diyorum. Doğru. Yani bu sorudaki doğru cevabımız Denizli seçeneği 1 ve 3.
Ben size böyle tane tane anlatıyorum ama sıkılmayın lütfen. Çünkü ezber yaptığınız zaman işler karışıyor arkadaşlar. Her şeyin mantığını bilmekte fayda var diyorum ve sıradaki soruya geçiyorum. Sıradaki soru demiş ki buna göre boş bırakılan yerlere uygun terimler yazılırsa hangisi açıkta kalır demiş. Aşağıda Bohr atom modeli ile ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Gayet basit bir soru ama detaylarını çözdükten sonra konuşacağız aslında. Hadi biz şimdi yerleştirelim. Bir atomun elektronunun en düşük enerjili halde olma durumuna temel hal C şıkkı denir. C elendi. Bir atoma enerji verilerek elektronunun daha yüksek enerjili katmanlara çıkarılmasına uyarılma denir. Denizli elendi. Uyarılmış atom ışın yayarak kararlı hale geçer. Adana elendi. Tek elektronlu taneciklerin spektrumlarını açıklayabilmiştir. Bursa elendi. Sorumuzun doğru cevabı Edirne, fakat ben seninle biraz şu Bohr atom modelini detaylandırmak istiyorum. Biliyorsun ki bu atom modeli tek elektronlu tanecikler, atomlar için kurgulanıyordu ve yörünge kavramını ortaya atmıştı. Hatta biz bu yörüngeleri işte K, L, M, N gibi harflerle gösteriyorduk. Ya da işte N eşittir 1, 2, 3, 4 gibi rakamlarla gösteriyorduk. Şimdi hakim olmamız gereken önemli terimler var. Şu yuvarlak atomun çekirdeği olsun, tamam mı? Senin atomun şu an birinci katmanda bulunuyor. Atomun birinci katmanda bulunuyorsa bu şu an temel haldedir ve kararlı yapıdadır. Atom birinci katmandaysa kararlı yapıdadır. Sen buradaki atomu şuradaki üçüncü katmana taşımak istiyorsun. Fakat bu kendiliğinden gerçekleşmez. Neden mi? Çünkü iç katmanlardan dış katmanlara doğru, dış yörüngelere doğru gittikçe enerji artıyor. Ve senin atomun şu an buradaysa, mordaysa yeşile çıkması için bunun dışarıdan ek bir enerji alması gerekiyor. Ek enerji alırsa daha yüksek enerjili katmanlara çıkabilir. İşte biz bu olaya uyarılma hali diyoruz ve atom uyarıldığında artık temel halden çıkıyor. Temel halden çıkıyorsa kararlılık halinden de çıkıyordur. Fakat bu atom geri dönemez mi? Biz bu yeşili alırız, mora döndüremez miyiz? Bal gibi döndürürüz. O zaman ne olacak biliyor musun? Atom daha yüksek bir enerjiden daha düşük bir enerjili konuma geçiyor. O yüzden bünyesinde barındırdığı fazla enerjiyi dışarıya ışın olarak yansıtıyor. Bu da önemli bir bilgi. Onun haricinde zaten bahsettiğimiz her şeyi metinde bahsetmiş. Sıradaki soruya bakalım.
Geldik son sorumuza. Bize diyor ki mum ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Doğrudurun altını çizdim. Soruya bir göz attım. Bu soru bir katı sorusu. Hemen küçük bir tekrar yapalım. Güzel arkadaşım, biliyorsun ki bizim katılarımız ikiye ayrılıyordu. Amorf katılar ve kristal katılar olmak üzere. Amorf katıların kristal katılardan en büyük farkı nedir? Taneciklerinin düzensiz bir şekilde dizilmesidir. Tanecikleri düzensiz bir şekilde dizildiği için bunların belirli bir geometrik özellikleri yoktur. Belirli geometrik özellikleri olmadığı için belirli bir erime noktaları ya da kaynama noktaları da yoktur. İşte bunun en bilindik örnekleri mum, lastik, plastik, tereyağı gibi örneklerde. Kristal katılara geldiğimizde ise buradaki katı taneciklerinin son derece düzenli ve nizami bir şekilde istiflendiğini görürüz. Bundan dolayı da belirli geometrik özellikleri vardı. Belirli geometrik özellikleri olduğu için belirli erime noktaları ve kaynama noktaları da vardır diyoruz. İşte kristal katılarda ekstra şöyle bir durum vardı. Katının hücresinin göstermiş olduğu duruma göre biz kristal katıları dörde ayırıyorduk. İşte iyonik kristal, kovalent kristal, moleküler kristal ve metalik kristal katıları olmak üzere dörde ayrılıyordu. İşte bunların da kendi içinde güçlü etkileşim gösterenler vardı, zayıf etkileşim gösterenler vardı. Az çok hatırladığını düşünüyorum. Şimdi sorumuz amorf katılarla ilgili olduğu için kristal katıların tekrarına çok fazla girmiyorum. Vakitten kazanalım diye soruya geri döndüm. Mum ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Mum evet bir amorf katıdır. Doğru. Belirli kristal yapıya sahiptir demiş. Yanlış arkadaşlar. Amorf katıların belirli kristal yapısı yoktur. Kristal katılar belirli bir kristal yapıya sahip oldukları için zaten adları kristal katıdır. İkinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülde belirli bir erime sıcaklığı yoktur demiş. Evet doğru. Amorf katıların geometrik özellikleri olmadığından dolayı belirli erime sıcaklıkları yoktur. Yani bu sorumuzda doğru seçenek Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. Buraya kadar beni dinlediğin için teşekkür ederim. Lütfen beni TikTok ve Instagram'dan da takip et. Oradan da günlük soru çözümleri ya da özet notlar paylaşıyorum. İşine yarayacağına eminim. Umarım sonraki videolarda görüşürüz. Kendine iyi bak.